Ya öncelikle kolay bir maç olacağını düşünmüyorum ben. Çünkü düşme mücadelesi veren bir takım. Biz de şampiyonluğa oynuyoruz. Bu hafta deplasmanda Karaköprü'ye 1-0 mağlup olduk. Kazanmak istiyorduk. Maalesef kazanamadık. İyi de oynadık. Gol pozisyonlarımız var. Bayağı pozisyona girdik. Değerlendiremedik ama bu hafta kazanarak telafi etmek istiyoruz. İyi hazırlanıyoruz. Bugün de antrenmanlarımız devam ediyor. İnşallah bu hafta sahaya çıkıp elimizden gelen en iyisini yaparak iyi bir oyunla 3 puan almak istiyoruz. Yani Eskişehirspor köklü bir camia. Ligde kalmak istiyorlar. Transferi de açtılar diye biliyorum. Çok kıran kırana bir maç olacağını düşünüyorum ben ama iyi oynayıp kazanmamız gereken bir maç. Çünkü biz de şampiyonluğa oynuyoruz. Çıkmamız gerekiyor. Orduspor'un yeri ikinci lig bile değil aslında ama ikinci lige çıkmamız gerekiyor. Yani biz kazanacağımıza inanıyorum ben. Ya şimdi Mersin, biz 6 puan fark var şu anda Mersin'le aramızda. Yani 5 hafta var. 15 puan yapar. Her şey olabilir yani ama ikinci olmak da biliyorsunuz değişti kural. İkinci olmak da etkili. İkinci olup da çıkabiliriz, birinci olup da çıkabiliriz. Yani Mersin de puan kaybediyor ama biz değerlendiremedik puanları. Bu saatten sonra bu geri kalan 5 maçta iyi değerlendirip şampiyon bile olabiliriz. Yani birinci bile bitirebiliriz.
Son 6 maçımız kaldı. Allah izin verirse bu 6 maçı en iyi şekilde geçirip playoff'a güçlü bir şekilde girmek istiyoruz. İnşallah playoff'tan da ben düşünüyorum ki gördüğüm takımları tanıyorum. Playoff'ta olan takımları, bizi biliyorum. Zaten seyirci olarak kimse bizim üstümüzde olamayacak. Biz içeride zaten o üstünlüğü her takıma karşı sağlayacağız. Ve playoff'un en iddialı takımı olduğumuzu düşünüyorum yani. Kırıkkale bence sürpriz olduğunu düşünüyorum. Allah nasip ederse bir şekilde biz oraya gidip galip geleceğiz. Oynadığımız işte beraberlik kalan maçlarda da kötü başlamıyoruz maçlara. Maçlara çok iyi başlıyoruz. İşte bazen gol yiyoruz, bazen gol atmakta sıkıntı çekiyoruz. Ama inşallah bu hafta Kırıkkale'de şeytanın bacağını kırıp bir şekilde galip gelip tekrardan bu ivmeyi sağlayıp playoff'a güçlü bir şekilde gireceğiz. Grupta hep sürpriz oluyor. İşte bu hafta sürpriz oldu. Bence kesinlikle Ayvalık, suyun içimde olsa Ayvalık Iğdır maçı da sürpriz oldu. Sürprizlerle dolu bir lig. Yani çok ekstra herkes burada bu ligde üstün değil. Yani Iğdır'ı görüyorsunuz, Karaman'ı görüyorsunuz. Kimse birbirinden üstün değil. Yani bizim iyi bir takımımız var. Allah nasip ederse iyi galibiyetler alıp tekrar dediğim gibi yani playoff'a bir şekilde güçlü girmemiz lazım. Biz onun farkındayız. 6 maçımızı da en iyi şekilde burada geçireceğiz. Güçlü bir şekilde girip hep beraber inşallah sonu iyi olan bir sezonu bitireceğiz yani.